Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Size bu Binance'da bir etkinlik var, onu göstermek istiyorum. Çok kolay, yapması çok kolay. Ve genel olarak da şunu söyleyebilirim ki şuradaki menüleri, elimi dokunduğum yerde işaret çıkıyor, ona dikkat edebilirsiniz. Yukarıdaki etkinlikleri takip edin arkadaşlar. Çok kolay etkinlikler oluyor. Yapması çok basit ve size karşında ödül veriyor. Dolar veriyor, başka bir coin veriyor. Ben geçen mesela Alfin'in bir etkinliği vardı. Alfin alıp satmak da tek şartı. 30 dolara yakın bir Alfin'i aldım. Sonra da sattım. Düşeceğini düşündüm ve sattım. Elimde tutmadım. Bana ondan sonra 27 dolarlık bir Alfin ödülü vermiş. Böyle ödüller kazanabiliyorsunuz. Çok kolay. Şimdi size anlatacağım etkinlik gift card etkinliği. Hem bu ödülü anlatacağım hem de bu gift card olayı nedir? Kafanızda soru işareti varsa buna çözüm bulmuş olacağız bu video sonunda. Hemen Binance Gift Card'a tıklıyorum. Yani hediye kartı. Bu aktivitede ben size özet geçeyim. Bir arkadaşınıza bir hediye kartı oluşturup gönderirseniz, ilk defa olacak yalnız, bunu daha önce kullanmamış olmalısınız. 100 Doge'ye kadar ödül kazanabilirsiniz diyor. Şimdi görelim nasıl yapacağız. Önce size menüler içerisinde bir anlatmak istiyorum ki kafanıza daha iyi otursun. Ya da önce şuradan şeyi göstereyim. Hangi menü, nereden yapıldığını. More'a tıklıyorum. Daha fazlaya tıkladım. Gift kampanya menüsündeki gift card, Türkçesinde de hediye kartı olarak tıkladım. Burada popüler kartlar var. Benim kartlarım var. Gönder var. Al var. Popüler kartlar burada. Mesela kart dükkanına gidip bir görelim. Burada çeşitli kartlar oluşturmuşlar. Çok da fark etmez. Örneğin biz Ramazan kartı oluşturacağız diyelim. Ramazan ayındayız. Ramazanınız mübarek olsun bu arada. İşte buradan coin seçeceğim. Coin select diyor. Buradan ne kadar olduğunu seçeceğim. Ne kadar göndermek, oluşturmak istediğimi ve bu şekilde oluşturacağım. Ama şöyle bir şey var. Şimdi menüden göstereyim onu da daha aklınızda kalıcı olsun. Bunu oluşturmak için şuradaki funding menüsüne biraz bir miktar coin eklemem gerekiyor. Onu da nasıl yapıyorum? Funding'e tıklıyorum. Zaten dikkat ederseniz funding'in altında hemen gift card çıkıyor. Transfer diyeceğim. Buraya bir şeyler atmam lazım. Çok az bir miktar olabilir. Benim spotta da zaten çok az bir şeyler olması lazım onlardan. Atıyorum Doge. Doge'nin maksimum ne kadar varmış? Bir Doge bile yok. Fakirliğin gözü kör olsun diyoruz. Şimdi buraya Doge'miz geldi gördüğünüz gibi. Artık bu Doge ile gift card alabilirim. Şuradan direkt gift card'a tıklasam oluyor mu? Oluyormuş. Oraya geldi. Card Store'a gelip veya şuradan Ramazan'a direkt tıklıyorum. Ramazan kartı oluşturacağım. Hangi coin ile oluşturmak istiyorsun diyor. Zaten bir tek Doge var elimde. Başka bir şey olsaydı da herhangi bir coin ile hediye kartı oluşturabiliyorum. Doge'yi tıkladım. %100. Zaten 0.69 var. Herhangi bir ücret yok gördüğünüz gibi aşağıda. Oluştur dedim. Kodu göndereyim diyor. Gönder.
Kodumuzu girdikten sonra geldi. 928 379. 928 379. <clears throat> Başarıyla oluşturuldu. Tamam. Önce bir menümüzde görelim. Direkt oradan da gönderebiliyordum. My Cards'a baktığım zaman bir yenileyelim. Happy Ramazan. Ha, öncekini gösterdi. Yenisini henüz işleyemedi herhalde. Ha. Şu bir tanesi daha var. Şu hangisi? Önce oluşturduğum şu galiba. Algo ile oluşturmuştum onu. Onu yine ben görevi yapmak için bir arkadaşıma gönderdim de onunla karıştırmayın. O eski olan. Şu yeni olan bizim yaptığımız. Zaten bu algo ile alınmış. Bu Doge ile belli zaten. Buna tıkladım. Bunu göndereceğim. Buradan gönder diyorum. Veya bir kart oluşturdunuz. <clears throat> Buradan da onu iptal edebiliyorsunuz. Yanlış oluşturdunuz veya çok büyük bir kart oluşturdunuz. Yanlış rakam girdiniz. Buradan iptal ediyorsunuz. Şuradan send deyip maille veya textle gönderebilirsiniz. Maile gerek yok. Uzun hikaye. Send text'e tıkladığım zaman böyle bir mesaj geliyor. Bunu kopyalıyorum ve gönderiyorum. <clears throat> Arkadaşıma WhatsApp'tan da göndersem olur. İlla ki text mesajı olması gerekmiyor. Arkadaşıma mesajı gönderdim. Sonrasında arkadaşımız onu almak için yine bu menüye gelecek ve yukarıdan Receive menüsüne tıklayacak. Al diyecek yani. Ve Add Card'a tıkladığı zaman o 16 karakterli bir kod göndermiştik ya biz ona mesajla. Onu buraya yapıştıracak ve hediyesini almış olacak. Arkadaşımızın hediyesini aldıktan sonra biz de artık görevimizi yapmış olacağız. İsterseniz o da size gönderir. Karşılıklı aynı kartı göndererek görevleri yapmış olursunuz. Gayet basit yani. Ve bunu bir arkadaşınıza gördüğünüz gibi bir şey olarak da kullanabilirsiniz. Transfer ediyorsunuz sonuçta bir coin'i ve herhangi bir ücret kesmiyor dikkat ettiğiniz gibi. Sonrasında ben mesela kartımı iptal etmek istiyorum. Göndermeyeceğim. Size eğitim amaçlı gösterdim. Şimdi bu 0.69 Doge'mi geri almak istiyorum. Ne yapacağım? Redeem diyeceğim. Confirm diyeceğim. Tamam. This card redeem it dedi. Peki bu şeyimde kaldı şimdi. Funding menüsünde döndü bu. Doge'miz oraya döndü. Onu da spot'a transfer etmek için ne yapacağım? Transfere tıklayacağım. <clears throat> Funding'den spot'a. Bazen bu ters olabilir. Kafanızı karıştırmaz. Spot'tan funding'e değil. Funding'den spot'a. Ne göndereceğim? Zaten bir tek Doge'm var orada. Ne kadar var? Bu kadar var. Gönderdim onu da. O da buradan gidecek.
Anlaşıldı diye düşünüyorum. Yukarıdan özet geçeyim bir tek. Gift'e tıklıyorum. Bunu normal illaki bu görev için değil, arkadaşlarınız arasında veya transfer etme amaçlı hemen kullanabilirsiniz. Şuradan mora tıklayıp Gift Card'a geliyorum. Gift Card'a gelince bir tane kart seçiyorum. Ne olduğu çok önemli değil seçtiğinizin. Bazen görevlerde diyebilir işte şu kartı seçin ondan alım yapın falan. Ona göre değişiklik yapabilirsiniz. Ama şu an bize herhangi bir şey demediği için yine ben aynı yaptığımın üzerinden gidiyorum. Ramazan'ı seçeceğim. Al diyeceğim ama herhangi bir coin'im yok. <clears throat> Hatta şurada transfer menüsü varmış. İsterseniz direkt buradan yaparsınız ama ben size nereden nereye gittiğini göstermek istedim. Şuradan transfer desem de zaten beni o menüye atacak büyük ihtimal. Aynen menüye attı dikkat ederseniz. Spot'tan funding'e. Dolar değil Doge seçersem aynı mantıkla. 0.69'u oraya atarım. Attığım zaman direkt alabilirim. Dikkat ederseniz şimdi Doge buraya gelmiş olması lazım. Doge buraya geldi. Yani daha doğrusu bu funding menüme geldi cüzdanıma. Artık onunla alabilirim. Aynı işlemler aynı şekilde. Videoyu fazla uzatmayalım. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Bu görevi yapmanızda fayda var. Yani sonuçta 100 Doge'ye kadar verebiliyor. Neden yapmayalım ki? Gayet basit. Bir arkadaşınıza mesajla gönderin. O da size göndersin. İkiniz de yapmış olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Binance'a üye değilseniz aşağıya linki de bırakırım. %10 muydu 20 miydi artık ben de unuttum, uzun zaman oldu. Oradan ömür boyu indirimli linki kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.